Bugün arkadaşlar bugün
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Biz A S M R canlı yayın için canlı yayın.
kolları sıva.
Şimdi şimdi canlı yayına geçiş. Yapalım.
Canlı yayına geçiş.
Ya ben kendime yaptım, sevgili de yaptım. Abi neden sessiz konuşuyorsunuz? Bu A S M R çünkü. Hem canlı yayın hem canlı. Abi bu pizza neyli?
Bismillah.
Bismillah. Eren abi niye bismillah demedin? Unuttum. De. Bismillah.
Şapırdatmam lazım.
Abi siz çok tatlısınız, sizi severek istiyorum. Size teşekkürler. Abi. Ee, Vedat abi. Ee, çok sen çok tatlısın. Özellikle Eren abi sen çok yakışıklısın. Sağ ol. Ben ketçap koyacağım bak orada. Vedat abi sen ayı mısın? Sen sen ayı. Abi siz saygısızsınız. Vedat bize saygısız demiş.
Sensin saygısız.
Abi siz botsunuz. Sus. Abi siz Pinokyo'sunuz. Pinokyo sensin inek. Abi lütfen sesli konuşur musunuz? Abi sizi duyamıyorum. Sana ne?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen abone olun lütfen.
Eren abi sen ayı mısın? Sen. İnek. Şimdi moderatör seçeceğiz.
Reşat moderatörsün.
Bir de e, Kemal moderatör oldu. Abi Kemal bir şey yapmıyor. Ses.
Daha yeni ekledik lan.
Vedat abi Reşat'a söyle bana küfür ediyor.
Bence sesli konuşak ya.
Velat abi, Reşat hiçbir şey yapmıyor. Hiç kimseyi engellemiyor. Sen de diye sana diyor.
Yalan söyle.
Abi Kemal bana küfür ediyor. Sen.
Sesli konuşabilirsin ama bir az sesli böyle.
Çünkü
A S M R çekiyoruz.
abi Kem Kemal hiç düzgün konuşmuyor. Ee, Reşat da sana arka konuşuyor.
Hayır. Arkadaşlar Velat'ın abisi. Arkadaşlar bu arada Velat'ın abisi bir anda odaya girdi.
Baskın yedik.
Abi neden neden videoyu durdurmuyorsunuz? Siz ne biçim insansınız? Siz çirkinsiniz.
Biz durdurduk ya, kör müsün?
Abi niye durdurdunuz?
Çünkü abim geldi.
Ben söyledim ya. Bin defa mı söyleyek?
Bir kere mi söyleyek lan? Ha? Bir kere mi söyleyek?
Abi Reşat hiç kimse engellemiyor Velat abi.
Niye engellemiyorsun Reşat? Doğru mu bu dediklere?
Evet abi doğru.
Ben moderatör seçmiyorum ya.
Kemal'i ne yapalım? Kemal bana küfür, Kemal bana küfür etmiş, onu atalım.
Ben attım.
Abi sen çok tatlısın. Dikkat al.
Teşekkürler.
Velat abi sen yok musun?
İki tane canlı yayın birden çekiyorsun. Hoş geldin. Hoş geldin Berat. Benim adım da Velat.
Ne? Selam aleyküm.
Abi senin diğer adın ne? Eymen.
Selam aleyküm ee, Eren. Selam aleyküm. Ee, aleyküm aleyküm selam. Ee, kay kıymet. Adın kıymet yapmış.
Çağlayan. İsmin Çağlayan da ismim var lan.
Hı.
İsmin Çağlayan yapmış.
Melike. Ne yap?
Abi canım çok çekti. <laughs> Gidip al.
Melike ne diyor? Melike.
Vallahi siz de bu burayı yemek yiyerek izleyin valla. Bu videoyu.
Aa, Melike ne diyor? A- abi bana lütfen pizza gönderir misiniz? Yuh. Göndermeyeceğiz.
Paramız yok.
Para, abi para ödemeyin. Sizden ücretsiz. Meli, adın ne? Melike. Melike bizden pizza istiyor.
Vallahi gönderemeyiz ha.
Vallahi gönderemeyiz ha.
Abi, ne, abi üstüne sıktığın şey ne? Ketçap. Bu arada bize niye abi diyorsunuz? <laughs> Biz çocuğuz.
<laughs> Abi desinler bana.
Arkadaşlar deyin. Arkadaş deyin hatta. Ya da kanka deyin. Kanka. Kanka da olur.
Dur abone modunu açayım, sadece abone olanlar.
Ben de abone modunu açacağım.
Abi siz e, ne kadar çok tatlısınız. Sen minnoşsun.
Benimki canlı yayın değil ha. Eren'inki canlı yayın arkadaşlar. Eren'inkini okuyorum ben.
Abi e, ben çok tatlıyım. Çok tatlısın.
Ben daha elli aboneye ulaşamadım, o yüzden canlı yayın çekemiyorum.
Eren bir saattir onu mu yiyor? Hızlı ye.
Abi sen çok tatlısın. Abi siz çişsiniz. Seni engellerim ha. Boş yapma Miraç.
Yani.
Abi engelliyorsan engelle.
Abi boş yapmayın yazıyorlar.
Adın ne? Mert. Mert seni engelliyor. Boş yapmasaydın.
Eren abi çok tatlısın yazıyorlar.
Tik atalım.
Ya keşke ben de elli aboneye ulaşsaydım.
Velat abi senin kanalını kapatmak istiyorum.
Kapatamazsın ki.
Abi ben senin artık başkanınım. Bu canlı yayının artık ben başkanıyım. Artık beni engelleyemezsin.
Yo, engelleriz.
Engelleyemezsin. Yalancısınız siz.
Arkadaşlar Eren'in tableti de burada bu arada.
Arkadaşlar Vedat elektronik bir şey çıkıyor. Hı. Döküldü.
Abi kameran çok güzel. Sağ ol.
Abi sen...
Eren kamerasında çok güzel.
Abi siz cinsiniz. Cin cin. Cin sensin inek.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.
Adın ne? Muhammed. Muhammed sen de domuz. Abi kağıtta kaka.
Sen, sensin kaka.
Abi kağıtta kaka dediniz.
Biz demedik, siz dediniz.
Abi kağıtta kaka. Niye öyle diyorsun? Niye ona öyle diyorsun? Neden kağıtta öyle diyorsun?
Kağıda çok iyi bir yer.
Abi çok kötü bir yer. Özellikle kağıtta çiş. Kağıt, kağıtta çiş demiş.
Sus lan. Sen de boksun. <laughs>
Sen çişsin. Ha çişsin. Böyle.
Sen de geri, sen de gerizekalısın.
Abi siz malsınız. Sen, sen mal sensin.
Kolay gelsin. Anam baban terbiye versin.
Abi siz maymunsunuz. Maymun sensin inek. Adın ne?
Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum.
Abi siz domuzsunuz. Abi siz maymunsunuz. Canlı yayını şimdilik durduruyorum. Hmm. Abi su iç.
Berat bana su doldur. Dur canlı yayından geçiş yapayım. Berat ben Berat ben susadım.
Hı. Kameraya al gidelim su alak.
Tamam. Al.
Al kamerayı.
Arkadaşlar Berat ben gelemem.
Niye?
Gelemem şarjda.
He tamam sen bekle o zaman.
Tamam. Dur. Niye durmuyor bu? Niye durmuyor ya? Heh, tamam. Bir saniye bekleyin. Ben geliyorum. Sen kafaya gideceksin, ben de babama gideceğim. Arkadaşlar geldik.
Durdurmadın mı?
Bir şey olmaz. Abi kolları kapat.
Kapat kapat kapat.
Tamam kardeş, senin için yapıyoruz.
Hı. Isır.
Abi siz hayvansınız.
Yeter. Düzgün konuşun artık. Benimki canlı yayın değil. Maalesef.
Berat abi canlı yayına geçiş yap yoksa seni döverim.
Nasıl geçiş yapayım? elli abone değilim.
Bilgisi neden geçiş yapılıyor?
Bilmiyorum. Seninki elli abone belki.
elli abone az kaldı ya.
Hı hı.
Velat abi lütfen hemen canlıya geçiş yap yoksa abonelikten çıkarım. Vurma! Velat çabuk bunu engelleyip kanaldan dışlayak, ömür boyu engellensin. Hiç, hiç artık ömür boyu bu engellensin.
Olur.
Velat dur lan. Niye böyle oldu? Lan.
Ya bu olmuyor.
Velat ben susadım. Lan.
Adım mı? Al kafaya dik.
Abi Eren niye bitirmiyor? Hiç sizi okuyor.
Eren niye bitirmiyorsun? Doğru söylüyorlar.
Adı ne?
Mert.
Mert Gülmez.
Hayır, Mert Güler, görmüyor musun?
Mert Güler otuz bir. Numarayı değiştir. Hmm. Sana tik atalım.
Eren abi hayırdır herkesi vurmaya çalışıyorsun. Yazıyorlar.
Sus lan. Ezik. Velat abi sen niye zorlanıyorsun? Velat sana diyorlar ki zorlanıyorsun.
Zorlanabilirim. İnsanlık hali.
Abi benim numaram otuz bir. Numarayı değiştir. Dayak yersin. Değil mi?
Evet.
Velat abi sen her şeyi ayı biliyorsun. Sen galiba at mısın, inek misin yoksa ayı mısın?
Ne alaka lan?
Abi siz ayısınız. Ayı sensin horoz.
Ne? Abi ben daha doğmadım.
Babalita alakalarında canlı benziyor.
<laughs>
Sen mucize misin? Mucizeysen çık yayından. Eren abi, Eren hep küfür ediyor.
Yalan söyleme.
Abi Eren'i engelleyin. Beni engellemesin. Asıl seni engelleriz. Değil mi?
Hı hı. Bardakta ben içeceğim. Sen bunu kafana dikeceksin.
Dur. Velat bunu diğer tarafa koy. Abi, Velat abi seni hiç sevmiyorum. Sen çok kötü bir insansın.
Sus lan Eren, sen pizzanı bitirdiysen alsana dilimini.
Ben su içeceğim. Dur bu boğazımı tutmadım. Eren abi sen çok tatlısın.
Hadi iç.
Abi Velat Velat abi sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Ama biraz soğuk.
Velat biraz da sen oku.
Eren abi ne kadar tatlısın. Gözlerin çok minnoş. Kulakların ayı gibi. Kepçe, kepçe kulak. Sus lan!
Abi, abi siz galiba gebeş kaplumbağaya benziyorsunuz.
Sen de ayıya benziyorsun.
<laughs> Eren abi lütfen benim sözümü dinle yoksa abonelikten çıkarım. Ne? Öldürürüm ha.
Eren abi niye nah çektin? <gasps> Sana dedi.
Sen bazen çekerim. Seni de engelleyeyim. Velat abi sen hiçbir şey yapmıyorsun. Özellikle hiçbir şey bile yapmıyor. Eren abi sen bebek misin?
Değilim. Ay. Ben Eren miyim lan?
Bana dedi.
<laughs>
Velat dur. Ee, ben su içeceğim o yüzden. Arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar ben niye buraya bakıyorum biliyor musunuz? Çünkü burada benim kanalım var.
Burada da benim var. Arka.
Burada Velat Aslan Dınk kanalı.
Sa sa. Velat abi seni izledim de sen niye videoları kaldırmıştın? Bir sürü video çekmiştin.
Kaldırdım. Çünkü hepsi mal gibiydi. <laughs>
Abi siz o zaman malsınız. Engelleyelim mi?
Ne dedin?
O öyle demiş.
Ha, pardon, ne dedin?
Engelleyelim. Mal demiş. Onu engel engelleyelim mi onu?
Ay ne oluyor lan?
Velat video, fotoğrafı çekti.
Bir şey olmaz.
Velat ne yapayım?
Engel.
Eren abi sen minnoşsun.
Çok tatlısın Eren abi. Velat abi niye bu kadar yakışıklısın? Şaka şaka gülüyor. Onu ben kendi kendime söyledim. Velat abi boynunda ne var? Dövme.
Abi dövme çok saçma. Döverim ha seni.
Eren'in de dövmesi var değil mi Eren?
Evet. Eren abi yalan söyleme. Velat abi sen de bir şey söyleyemiyorsun.
Reşat, e, Reşat diyorum. Senin moderatörün kim?
Kemal.
Kemal engelle.
Kem abi Kemal engellemiyor.
Engelliyor.
Abi engellemiyor, hiç düzgün konuşmuyor. Çok kötü bir insan. Ha ha.
Engelliyor. Engelliyor.
Velat engelleyelim mi?
Engelliyor.
Engelleyelim mi onu?
O engelliyor.
Şeyi şeyi o o Kemal'e dalga geçeni.
Ne? O engelledi işte.
Kemal sen ne biçim insansın? <gasps> Ayıptır, haremdir harem.
Ama Kemal onu da engelledi. Kemal herkese, herkese engelleme.
Abi. Abi ben çok tatlı. Abi Kem ben çok iyi takipçinizim ama Kemal beni engelledi.
Eren bence Kemal'e at.
Abi arka konuşuyor. Adın ne? Mam Mahmut. Mahmut ne demiş? Ne dedi Kemal, bana söyler misin? Gerizekalı demişler.
Bence yalan.
Velat sen dedin ya diye. Bak doğru söylüyor. Sen de söyledin, o da doğru söylüyormuş.
Hı hı.
Kemal sence e, ne demiş biliyor musun? Velat Kemal gerizekalı demiş.
Ne demiş?
Gerizekalı demiş.
Ne demiş?
Gerizekalı demiş.
O da mı gerizekalı?
Abi sen maymuna benziyorsun, bir de çok tatlısın.
Sana maymun demiş.
<laughs> Seni bak seni engellerim ha. Boşanma.
<laughs>
Boşanma Mahmut.
Hasari sen, a, abi sen domuzsun. Domuz sensin inek.
Eren hızlı ye.
Velat abi sen hiç yiyemiyorsun. Velat çabuk gel.
Eren hızlı ye.
Velat Mehmet doğru söylüyor.
Eren abi saçlarına Recep İvedik'e benziyor.
Velat abi senin saçın e, Kemer, Ke, Kerim Tekin'e benziyor.
Olsun.
Abi siz Ahmet Kaya'sınız.
Kim lan? <laughs>
Ahmet Kaya demiş bize. A, ve a, a, abi kuzeninizin burada ne işi var? Sana ne? Seni engelleriz yoksa.
Ee ben yedim.
Biz videoya çekerek yiyoruz.
Evet, hakkınızı helal et Ravzacık.
Yiyecek mi?
Ee ben yedim.
Tamam.
Velat abi çok ayı gibi yiyorsun.
Eren hızlı ye.
Velat ayı demiş sana.
Ay, hı hı.
Abi sen Velat abi sen mavi saçlı keçisin.
Sus lan.
Ben yeme akşam yemeği yemeyeceğim.
Ne?
Çünkü ben pizza yedim, iki tane pasta yedim, iki tane pizza yedim. Tokum.
Aa Velat abi Ravza sen Ravza sen ne biçim insansın? Hii, Ravza küfür etmişler.
Biraz sana küfür ediyorlar.
Gerizekalılar, salaklar.
Mal mısınız? Şunu bir engelleyelim.
Deli. Bana küfür edenler gerizekalı.
Bana da küfür edenler de maldır.
Hmm.
Ne?
Tanrı mı? Hmm.
Ravza sana küfür etmişler. Canlı.
Ee, az önce ne dedim? O zaman o da öyledir.
Ravza. Ravza abi. Ravza abi ve sana abi demiş.
Abi mi?
<laughs> Velat Ravza'ya abi demişler.
Salak.
Adı ne baksana. Lina. Lina yapmış.
Lina. Benim de kuzenimin adı Lina.
Lina sen de Lina.
Lina değil Mina.
Ha.
Mina Min. Hayır Mira Mira yapmış. Mira sen de Mira.
Mira.
Mira sen de Mira sen de domuzsun.
Mira. Mira.
Evet. Velat abi çift yayında. Sana ne?
Bana su verir misiniz?
Gidelim.
Bizden ne istiyorsun?
Uzak var diye söylüyorum.
Ömmo sen çok tatlısın. Ömmo sen goksun. Ömer'e gok diyorlar.
Gok ne demek?
Bok demek.
Hmm.
Abi siz minnoşsunuz. Minnoş ya. Biz kedi miyiz? Aa, ne? Velat. Velat. Ee,
Ömer kapıyı kapat.
Velat şey gelmiş. Velat Nurullah gelmiş. Nurullah.
Recep İvedik'teki Nurullah mı? <laughs>
Ve Arun Rum Nurullah.
Bunu hızlı yiyeyim mi? Çok hızlı yiyeceğim bak.
Velat o pizzayı ben yiyeceğim.
Hı hı.
Hı hı. Velat ben hızlı yemem, ben çimli değilim. Allah'ım yarabbim. Eren abi sen çişsin. Çiş sensin mate. Horoz. Velat abi son dilimi yer misin? Velat diyorlar ki bu dilimi ye diyorlar.
Hı hı.
Seslen o dilim benim. Arkadaşlar bugün abi lütfen kanalıma abone olmayın. <laughs> Abone olmayın demiş. Velat abone olmayın demişler sana. Velat abi ben seni nasıl döverim? Ben seni nasıl döverim biliyor musun? Ay! Ben sana böyle vururum. Şaka şaka böyle. Velat abi sen e, çok tatlısın. Sen kedisin.
Sen de domuzsun.
Abi eniştem doğum yapmış. <laughs>
Enişten kız mı?
Abi eniştem doğum yapmış. Bir defa söyleyek. Eniştem doğum yapmış. Velat abi seni hiç sevmiyorum demiş yazmışlar.
Sanki ben sana bayılıyorum gerizekalı.
Sus lan inek! Seni engellerim.
Dur oradan engellemeyeceksin. Bilgisayara bağlı ya bu. Bak. Buradan engelliyorsun.
Seni engelliyorum.
Berat, engellenen kişiler ne olur?
Hı
Bu ne yapar, kanalımızda mı kalırlar kilitli?
hı. Hı.
Ne yaparlar Furkan video?
Bak buraya buraya basacaksın. Böyle engellenir. Basa tutmayacaksın. Böyle basacaksın. Heh.
Eren abi dedim ilk defa engelledim, benim engelimi kaldırdı. Onun engeli kaldırmışız.
Hı. Şimdi engelledin. Buraya basarsan engeli kalkır. Kalkar. Buraya basarsan engellenir.
Eren abi benim engelimi kaldırdı.
Engelle hemen. Aferin.
Arkadaşlar ben bunu dürüm gibi yiyeceğim.
Arkadaşlar mı? Hı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs>
Nam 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 nam.
Hiç evde böyle yapan var mı? Böyle sandalye geri yat. Vallahi ben yapıyorum.
Abi siz abi maymun musunuz?
Sensin maymun.
Abi keçi. Abi siz inek. Yeter lan yeter. Sıkı dokun. Şabu. Berat son dilim kaldı, ben bunu nasıl bitireceğim?
Bitiremiyor musun?
Aha.
Ortadan ikiye bölelim mi?
Yok.
Yemeyecek mi?
Hı hı. Velat abi onu sen niye istiyorsun?
Tamam yiyorum.
Velat abi afiyet olsun. Sağ olun. Velat sana afiyet olsun demişler.
Tamam.
Eren abi sen inek misin?
Hı. Hı.
Abi. Sen selam aleyküm. Abi. Ne oldu? Abi merhaba. Hoş geldiniz. Ne? Hayır hayır. Ya dur dur.
Hı. Görünmüyor.
Hayır. Eren abi sen minnoşsun. Berat abi sen inek misin?
Finishim.
Final. Dur Berat, ben içmedim. Berat ben içeyim önce. Biraz önce ben içeyim. Eren abi sen mavi saçlı ineksin. Ne ineği? Seni engellerim. Eren abi sen küfür ediyorsun, seni engellemek istiyorum. Sus lan, asıl seni engellerim. Abone modunu açayım, iyi, iyi takipçiler çıksın.
Benim abone modum yok çünkü canlı yayındayım. Oo. Al iç.
Eren abi sen mavi saçlı domuz. Domuz sensin do horoz.
Arkadaşlar çok fazla yedim.
Arkadaşlar karnım ağrıyor. Şaka şaka.
Şiştim.
E, Berat abi sen minnoşsun galiba.
Oh. Sen kaç dilim yedin?
İki dilim yedim. Eren abi sen minnoşsun. Velat abi sen de ayısın. Ayı demişler.
Ben üç.
Velat sen ayı gibi mi yedin?
Yok, ben dört dilim yedim. Oha.
Velat abi sen ayı gibi yemişsin.
Evet, ay gibi yedim.
Eren, Eren abi çok yakşı. Eren abi çok yaşa. Velat diyorlar ki Velat Eren abi çok yaşa. Velat Allah rahmet eylesin diyorlar. Dur. Arkadaşlar bu canlı yayın bu kadardı.
Ay. Böyle bir şey bozmak.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.